Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Bekleyin, burası birazcık karanlık. Önce bir dışarıya çıkayım. Kapıyı kapattığımdan emin olayım. Çünkü her zaman açık unutuyorum. Hırsız girecek evime. Hırsız kim olabilir ki? Evet, kardeşim olabilir. Önce şu yağmuru hemen kapatalım. Tamamdır, şimdi kapanacak. Bekle, gündüz yapmam lazım. Saat gündüz, tamamdır. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir tane köy gibi bir yerde yaşıyorum ama köy değil. Ben buraya şehir yapacağım. En son buraya bomba patlatmıştım. Burası niye böyle olduğunu hatırlamıyorum. Burası hastane yapacağız. Hatta yapılmış da. Burası böyle bir oda. Şöyle. Burada ne yazıyor? Bir özel oda. Burası özel oda. Neden karanlık lan? Tamam. Burası da tuvalet. Aa, merak ettim lan, böyle düz ya. Ah be. Tamam, hadi gidelim. Salaklık yapmayalım. Önce şurayı kapat. Şimdi ilerle. Buraya gir. Burası hastane. Burada el alem yatıyor. Burası neymiş? Bir şey yazmıyor. Buraya girelim. Boş, boş, boş. Heh, kek. Kek yazana bir bakalım. O yemek şeyleriymiş. Güzel. Meyvelere bakalım. Tamam. Keke girmiş. Et. Tamam, domuz eti satmıyorlar. Mantar. Garip garip zehirli mantarlar satıyorlar şerefsizler. <clears throat> Burası daha yapıldığından burada temeller oluyor. Biz daha oranın yapımını bitiremedik. Geri git. Burada kek satıyoruz böyle. <clears throat> Burada yerimiz var böyle. Burada da koyuyoruz. Çekti. Hepsini aynı boy yapayım da anlamasınlar benim yediğimi. Şurayı kapat önce. Şimdi çık. 2 dakika geçti boş boş. Şimdi burası otobüs durağımız ama durak yazmadık. Şimdi uçarak hemen gideyim ben bir. Size şimdi burada dur. Burada dur işte, rayla tren lazım işte. <clears throat> İlerleyiş hızında. Hadi ilerleyelim. Şimdi sizi çok güzel bir yere götüreceğim.
Hayır dönme. Ya ben niye bunları böyle yapıyorum ya? Gitme dur, gider öyle. Bin. İlerle. Şimdi sizi bir yere götüreceğim. Burası benim koyunlarımın şeyiydi ama kurt saldırdı. Hepsi öldü. Acımasız kurt. Hoştu. Allah. Dön. Heh. Dönemedik ya. Şimdi şunu bir yere koymam lazım. Burası böyle bir garajımız. Sevmediyseniz yapacak bir şey yok. Şöyle yapayım. Gelenler direkt buraya ışınlansın. Buraya girdikten sonra bunu da böyle yapacağım ama öyle olacak. Şimdi bakın hatta göstereyim size. Bin. İlerle. Bak oraya gitmedim. Oraya gitmedim. Buraya gittim. Çok iyi, zekice bir şey yapmışım. Bunu kapatmam lazım şimdi. Burası da bizim tamircimiz. Araba buradan geliyor. Şöyle <clears throat> göstereyim. <clears throat> Böyle ilerliyorsunuz. Buraya geldikten sonra iniyorsunuz. Bu arabayı alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Şimdi onun her yerini kırmak zorundayım. Kır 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 kır. Şimdi onu tekrardan yap. Dur. Tamam. Oldu. Sonra araba geri gidiyor. Ama bu benim arabam olduğu için eski yerindeymiş. Burası da villamız. Şöyle uçarak göstereyim her tarafı. Orası olmadan orayı boş verin. Siz görmedik. Çok fazla cam. Burada bir tane kuyu var. Neden kuyu olduğunu da bilmiyorum. Adı üstünde villa zaten. Camı kırdım. Tamamdır. Şimdi 2 saat cam arayamam. Burası içerisi, ben genelde buraya hiç girmiyorum ışık olmadığından. Tamam, kapat kapıyı. Şimdi meşale lazım. Şunu bas, şuna bas, şuna. Güzel bir ışık koymam lazım. Adı üstünde villa. Şunu koy şuraya. Tamam. Al bunu. Koy. Aynı eşitlikte olması lazım. Buraya. Özellikle böyle bir koridor yaptım. Geçmesi daha şey oluyor işte. Bir şeyler oluyor işte. Boş açmayalım. Şunu da şöyle koyayım. Güzel bir aydınlık olsun.
Heh. Burası böyle bir oda. Buradan burası lavabo. Bulaşığını yıkarsın. Burada da şey var. El yıkama yeri işte. Buraya neden çimen yaptığımı sormayın. Bilmiyorum neden çimen yaptım. En son her yeri yaparken oraya çimeni unutmuşum. Burası da salon. Ama daha evin dekorasyonunu yapmadık. Çünkü evde yaşayan ben değilim. Yaşayan yapacak. Ben kendi sandığıma girince de neden bu kadar elmas var diye soruyorsunuz. Biz oyunda arkadaşlarımızla oynayabiliyorsunuz. Herkes oynayabilir biliyorsunuz Minecraft'ı. Burası neresi lan? Kardeşimin odası, tamam. O yüzden biz bu oyunu oynarken tek başıma yapamazdım ben her şeyi. Kardeşlerim de yardım etti. Öyle bir şeyler oldu işte. Yavaş yavaş biz oyuna market yaptık. Her yaptığımız evden para kazanıyorduk. Oraya dönmesek. Şöyle yapalım. Dur. Düzelt. Şimdi ilerle. Ha, yağmur yağdı. Yağmuru kapatmak zorundayım. Hayır. Dur, açık. Tamam. Tek sevmediğim şey niye bunların kırmızı ışık yanmayınca yavaş gidiyor. Hadi ilerle. Şimdi acilen evime gitmek lazım. Gitmem lazım. Hayır, oraya dönme. Ya her geldiğimde buraya giriyorum ya. Hadi bakalım. Şimdi girmeyeceğim oraya. Dön. Bin. İlerle. Neden oraya doğru bir yol yaptın da onu neden kırmıyorsun dersen, biz oraya market yaptık. Sonra patlattıktan sonra tabii market de gitti. Yolu da geri düzeltemedik. Neden patlattığımı da bilmiyorum. Ama bir şey oldu, patlattım işte. Eğlenceliydi bence. Bilmiyordum o kadar patlayacağını. 10-15 TNT koydum yerin altına. Patladı işte. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Şimdi bir tuzak yapmak istiyorum. Şuraya kır. Fıstık gibi bir tuzak yapacağım. Tamamdır. Tamam, bekle şimdi. Burası gizli bir kapı olacak. Bunu bir şekilde açmamız lazım ama.
Burada kimsenin görmeyeceği bir şekilde yapmam lazım. Ne yapacaktım? Heh. Bunlardan alacağım. İçerinin gözükmemesini istiyorum. Aa, kapıdan bir tane varmış bende. Bakayım. Böyle açılmayacak. Böyle de açılmayacak. Şöyle yapalım. Tamam. Girebilecek miyim? Evet. Kapatmam lazım o zaman burayı. Öyle de olmaz ama. Kır burayı. Tak buraya. Şimdi çık yukarıya. Kapat. Şimdi ben geleceğim. Bir hırsızlık oldu mu buraya gireceğim. Tabii burayı kapatacağım sonra da. Ta buraya kaçacağım. Kimse burayı fark etmeyecek ama bana göre. Zor bir geçiş olacak. Böyle olmayacak ama o. Kır burayı. İlerle. Tepeye tak bir tane. Heh. Buradan geçemeyecekler. Ben de oradan geçmeyeceğim. Özellikle görmeleri için tam buraya yaptım. Bunlar gördüklerinde çok güzel bir şey olacak. Şimdi oraya doğru değil ama niye takamıyorum ben? Taktım şimdi. Buraya da kapat. Bunlar buraya girecekler açıp. Tabi bunları kıracaklar. Burada da böyle dümdüz. Ana. Dur kır kır. Burayı da mı kırdık biz? Ne yaptım? Var. İn. Maden arabasına binmişim orada. Üf ya. Çık yukarı. Burayı kapat böyle. Ray koy bir tane. Tünele şimdi nasıl gireceğim? Bir şey için yarım saat uğraşıyorum ya. Şimdi ben yaptıktan sonra başlatacağım videoyu. Size nasıl yaptığımı da anlatacağım zaten. İşte arkadaşlar yaptım. Şimdi size nasıl yaptığımı göstereceğim. Buraya girdikten sonra burayı kapatacağım. İlerleyeceğim. Şuraya gördüğünüz gibi buraya girmeyeceğim. Burası açık kalacak. Buradan girdiğimi sansınlar diye. Ve ben buraya geldiğim gibi şunları şuraya koyacağım. Orada kalacak zaten onlar. Buraya sonradan yapmayı unuttum. Ha, işte böyle. Ben kaçtıktan sonra şimdi suçlu peşimde. Onun yerine geçeyim ben. Şimdi suçlu geldi. Vaa! Açılıyormuş lan kapı. Vay, beni öyle kandıramazsın. Gittiğin yerleri açık unutmuyorsun. Burası zifiri karanlığa gidiyor. Şimdi suçlu geliyor. Bu kapanıyor işte. O suçlu hiçbir şekilde çıkamaz. Kırarsa çıkabilir. O kırana kadar ben zırhlarımı giyip geliyorum.